Tahavaryum kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, daha önceki videolarda sizlere eve iki tane ithal akvaryum kuracağımı söylemiştim. Bir set yapacaktım bu ithal akvaryumlara. Ee, ve bu set işlemim bitti. Kurulumu yaptım. Gördüğünüz gibi e, akvaryumları da değiştirdim bu arada. Öteki akvaryumu sattım, sıfır aldım. Bu gördüğünüz Sobo'nun T dört yüz doksan F akvaryumu. Ee, bu akvaryumu altı yüz yetmiş beş T L'ye aldım. altmış litrelik bir akvaryum. Gördüğünüz gibi yine aynı şekil transgentikleri buna koydum. Ee, değişiklik olarak içine Dragonstone kayalarını koydum. Şöyle gördüğünüz gibi bu kayalar e, bitkili akvaryumlarda efsane duruyor. Saz olarak şöyle cüce sazlar ektim yer tabana. Bunlar da tutunduktan sonra gayet güzel ve şık duracak. Ee, Anubias'ım yine aynı şekilde duruyor. Bu Anubias'ı e, satmadım. Diğer bütün Anubias'ları attım. İçine şöyle e, çift, çiftli bir pipo koydum. Onun harici içinde e, plako vatozlarım var. Fotoğraflarını da şu üstte sağa sola koymaya çalışırım. Transgentiklere ek şöyle e, yeşil siyah tetrazonlar getirdim. Ve gördüğünüz gibi balon Ramirez'i. Bundan bir tane daha var. Balon Ramirez'den. İki tane de balon Ramirez'i aldım. Ve şöyle yeşil tetrazonlar aldım. Bu çizgililerin bir de düzleri var. İki çeşit olanından aldım. Geri kalan bütün balıklar zaten transgenetikler ve plako var. Bu akvaryumumuz böyle. Panda çöpçülerimiz gördüğünüz gibi yüzüyorlar. Alt akvaryuma gelecek olursak, bu akvaryumda sırf neon akvaryum oldu. Şöyle göstereyim tabandan itibaren. on dokuz tane e, kardinal neon. Küçükler kardinal, büyükler normal neon. Zaten aradaki fark belli oluyor diye düşünüyorum. Ve on beş tane de siyah neon. Şimdi bu akvaryum biraz e, camlar yosunlaşmaya başladı. Az önce tam yirmi tane siyah tül kuyruk cüce saldım. E, onları da yakalarsam göstereceğim. Bunun içine e, bu normal cama cam piko akvaryum denilen akvaryumlardan, bu da elli santim, üstteki de elli santim. Bunun motoru falan yoktu. Buna da aynı şekilde bir pipo koydum ve içine bir tane şelale iç filtre koydum. J B L'in ısıtıcısı var, yüz watt. Yukarıdaki akvaryumda ise e, Eheim var. Bak tül kuyruklar çıktı gördüğünüz gibi. Siyah tüller. Bunlardan yirmi tane saldım akvaryuma. Bunları da damızlık yapacağım. Şöyle kayanın arkasında. Yani her yere yayıldılar. Kayalarımız buradaki de Dragonstone kayası. Ee, bitki akvaryumların vazgeçilmezi. Görseli çok güzel. Anubias'tan tabii ki vazgeçmiyorum. Şurada da değişik bir köküm var. Anubias aldım tekrar. Buraya da cüce sazlar ektim.
Bu akvaryumumuz da iyi oldu. Burası da sadece neon akvaryumu. Ee, buranın da görseli gerçekten mükemmel oldu. Ee, toplam bir maliyet soracak olursanız tahminen üç dört milyarı buldu iki akvaryum. Şöyle ahşaptan bir set yaptım. beşe beşlerden. Mobilyacıyı da işlettim. Pürmüzle yaktım. Sonra dışından bir vernik attım. Bu akvaryumların temizlik vakti geldi. Temizlik yapmadan bir video oluşturayım dedim. Temizlikten sonra da bir video oluşturacağım. Bu arada e, yeni bir balık türü aldım. Onu da ayrı bir video yapacağım. Sürpriz olsun. E, Bodrum'da üretimhanenin olduğu yere yeni balıklar geldi. Onun videosu da bu videodan sonra büyük ihtimal paylaşırım. Kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz şimdilik bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.